Hayır.
Çocukları Ha.
Seçtim, seçtim. Tamam.
İleri.
Yaptım onu.
Hı hı. Tamam, bizde de sayılar çıktı böyle. Tamam.
Davet bağlantısını kopyala
Davet
Ama işte o nerede davet?
ya da gönder.
Davet. Bekle. Davet bağlantısını kopyala. Çıkıyor mu öyle bir şey? Yok.
çıkmıyor. Topluluklara diyor. Bir daha bas bakayım. Ha, denedim, yok.
Dur bakalım bir girelim. <clears throat> Aa, şu an biz canlı yayındayız. Ha.
Kimse yok.
Bu ne?
Anket bu. Soru soruyor. Şu ne? Hı.
Ona da tıkladım biraz önce.
Yayın oluştur.